Hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Şimdi Sümer Varlık hissesinin durumuna bir bakalım. Durumu nedir? Bir inceleyelim. Şimdi hissenin durumuna geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz sevinirim. Ayrıca de herkese açık Telegram kanalım var. Gelmek isterseniz bakın Borsacı İlkay yazdığınız zaman resmim var ve sadece kendime ait telefon numaram var. Telefon numaramdan anlarsınız zaten. WhatsApp numaramda paylaşacağım. Katılmak isterseniz herkese açık Telegram kanalıma beklerim. Ayrıca de gün içinde hisseleri nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız veya aldığınız hisse düşüyor, sattığınız hisse çıkıyorsa böyle stres yapıyorsanız hiç polemiğe girmeyin. VIP kanalıma gelin. Hisseleri nereden alıp nereden satacağımızı sizlerle paylaşayım. Küçük bir ücret karşılığında alıyorum. Yani hiç değilse para kaybetmişsiniz. Çoğunuz para kaybediyorsunuz. Yani ana paranızı kaybediyorsunuz. 1, 2, 3 ay işte paranızı böyle %30, %50, %80 kazanıyorsunuz. Ondan sonra stop koymuyorsunuz veya ne bileyim daha fazla kazanacağım diyor. Bütün parayla giriyorsunuz. Sonra kar da gidiyor. Ana para da gidiyor. Çoğunun yaptığı o. Ya da ne bileyim primli hisselere bulaşıyorsunuz daha fazla gidecek diye. Onlarda ne yapıyorsunuz? 2-3 ayda kazandığınız parayı bir haftada veriyorsunuz. Ya bu tarz böyle streslere girmek istemiyorsanız ya da risklere girmek istemiyorsanız VIP kanalıma beklerim. Ya VIP kanalına nasıl ulaşacaksınız? WhatsApp iletişim hattım yayının başında olacak veya Telegram'dan herkes açık kanaldan beni ekleyin. Zaten ben oradan size mesaj atıyorum. Şimdi Sümer Varlık hissesine gelelim. Biz bu hisseye ne demişiz bakın şeyde Telegram kanalımda bir bakalım. Bu değil. Bir saniye, bir saniye göstereyim. <clears throat> Bak şimdi. Ne zaman paylaşmışım? Şunu bir Türkçe'ye çekelim de. Bakın arkadaşlar salı günü paylaşmışım. Ne demişim? Sümer Varlık'ta fazla grafik yok. Bilginiz olsun. 132 TL. 126 destekleri var. Orada tutun tutun. Tutunmazsa kırarsa aşağıları var demişim. Yani bu 130-132 TL civarlarında desteği var demişim salı günü. Şimdi bakalım gelelim ne demişiz. Bak şimdi.
Salı günü neye geliyor? Bir bakalım tarihine. Bak ayın 13'ünde demişiz değil mi? Ayın 13'ünde. Bak hisse ne yapmış? 130 TL, 131 TL gelmiş. 131 TL'den 150 TL'ye gitmiş. Sonra tekrardan düşüyoruz. Bak ilk desteğini dediğim tam destekte %15 kalkıvermiş. Bakın yani herkese açık kanalımda sormak istediğiniz olduğu zaman bakın böyle sormuş arkadaşım biri. Hemen paylaşmışım düşerken. Dedim bak buralardan tepki alır. Tepki almazsa aşağısı var demişim ve güzelce tepki yapmış, tekrardan satış yemeye başlamış. Şimdi Sümer Varlık hissesi hemen üstü direnç arkadaşlar. %1,5 civarı direnç. Bak şurada tutunur. Burada biraz yataya sararsa sorun yoktur. Ama aşağıda nesi var? %6 civarı desteği var. Hemen yazalım. Şimdi yüzde dolar olarak dolar bazında bakıyorum. Yüzdelik olarak söylüyorum. Ondan sonra TL olarak size aktaracağım. Ya %5,5, aynen %5,5'u var. Ha, ora kırılırsa arkadaşlar şuranın içine alıyorlar demektir. Yani o zaman aşağıya çekeceklerdir demektir. %10'u var. Ve %19,5 bak. %19, %19,5. Buralar güzel destek. Kötü değil. Lakin %19,5 kırılırsa ya şuralarda da desteği var da %27 ama en sağlam desteğini söyleyeyim %40. Bak şimdi %27 yazalım. Teminat bölgesi de şu anlık bakın. Şu anlık %40. Oralarda kırarsa aslında bu hisseyi isterlerse daha fazla aşağıya basabilirler. Şimdi onları söylemeyeceğim. Diyecekler ki şimdi ya hocam oralara gelir mi? Oralardan buralara düşer mi? Böyle saçma sapan yorumlar yazacaklar. Hiç gerek yok. Tekrardan güncelleriz ama teminat bölgesi aşağıda, bilginiz olsun. Şimdi bunda herhalde bir de brüt takas cezası var bildiğim kadarıyla. Dikkat edin. Şimdi %1,5 direnci var. %1,5 direnç kırılırsa şu aralarda da şey var ya. Bir bakayım bir dirençleri. Aynen bak. %1,5, %10 civarı bir direnci var. %1,5 önemli. %1,5 kırılırsa tavana doğru gidebilir. Ora kırılırsa %25, %38. %25, %38. Hemen oraya göstereceklerini zannetmiyorum. Yani millet dökülürse anca o şekilde gösterirler. Bir de grafik az. Bak 4 saatlikte bakıyorum ya. Bu hisseyi bayağı yatırmışlar bak şimdi. Şöyle bakıyorum. 2024'ün Aralık ayından işte Mart'a kadar yatırmışlar. Yani çok da uzun bir süre değil aslında.
Yani bir 3,5 ay yatırmışlar, ondan sonra patlatmışlar hisseyi. Ama güzel patlatmışlar. Şöyle baktığın zaman bak düşe kalka düşe kalka 6'ya katlamış hisse. Daha ne yapsın? 6'ya katlamış ya. Yani riskli. Sıkıntı, böyle %40 falan düşmüş, çok bir şey değil yani. Diyorum ya, bu hisse daha fazla düşebilir, dikkat etmek lazım. Şimdi TL olarak anlatayım size. Sizin duymak istediklerinizi. Biraz toparlama olayı var da yine de dikkat edin. Bu ara destekleri falan güzel tepki yapabilir. Şuradan bir bakayım ya. Yok şey yok. Grafik olmadığı için ha. Ya günlük grafikte de arkadaşlar böyle düşeceği yere düşmüş. Ya bu ara desteklerden tutunu gösteriyor yani. Ara desteklerden tutunur. Yani gün içinde düşe kalka düşe kalka bunu yukarı çıkartırlar, gösteriyor. Ama yine dikkat edin. Yani para giriş çıkışına bakar olalım. Şimdi yani sinyaller sonuçta %100 doğru olmayabiliyor. Şimdi ne dedik? %5,5. %5,5 tekrar düşerse %5,5'u var. 133 TL. Bak şimdi 133 TL'si var. Destek. Buradan tutunabilir. Tutunmazsa %10'u var. Ya orada tutunmazsa önemli. Orada tutunmayıp aşağı getirirlerse 126, yani aşağıya getirmek isteyebilirler. Yani aşağı çekiyorlar demektir. Ya orada kırılsa 126, 126,5 TL, %19,5, 113 TL, yani 113,5 diyeceğim de 113 TL kadar dikkat edelim. %27, 102 TL ve teminat bölgesi de bakın teminat. Ya ne olur ne olmaz. Şu anlık kötü seviyesi 84 TL. 84, 85 o civarda. Biraz esnek davranmak lazım. Yani şu anlık şu 1,5, %1,5 kırılırsa 143 TL. Hatta şöyle yapalım. 143,5 TL. 143,5 TL kırılırsa bu hisseyi tavana yaslayabilirler. Yani 155 TL.
Ardından nesi var? %25 177 TL ve yaparsa %38 civar şu anlık görünen 195 TL. Ve aşağıya önlem al. Aşağıya önlem aldıktan sonra aşırı büyüklüğü girmediği sürece çok sorun olmaz. Desteklere çalışacağım. İlk destek önemli ama. Neresi? Dediğim gibi 133 lira kırılmadığı sürece bir de %1,5 direncini kırarsa rahat gidebilir. Ama kıramazsa bir de %5,5 desteğinin altına kırarsa, yani 133 TL'nin altına kırarsa bu hisseyi aşağı çekiyorlar demektir. Bir de gün içinde eğer elinde varsa ya da yeni alıcıysan para giriş çıkışına da bir bakman lazım. Yani şu anlık indikatöre göre de düşeceği yere düşmüş, toparlanma moduna girecek görünüyor. Sümer Varlık hissesi de durum bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar dilerim.